Zamların bir diğer adresi ise pazar yerleri. Pazarlarda da fiyatlar artmış durumda. Peki gelen zamlar esnafı nasıl etkiliyor? Gelen zamlar esnafı nasıl etkiliyor?
Şimdi gelen zamlar tabii ki hepimizi etkiliyor. En başta giderlerimiz artıyor, masraflarımız çoğalıyor, poşet fiyatları her şeye yansıyor. Yani şimdi asıl gelen zamlardan ziyade şu an en ucuz çarşı pazar, ona bakarsınız. Yani şu an en büyük sorun marketler. Şu an 10 liraya çarşıdan pazardan alabileceğiniz birçok ürün var. Ama marketlerde bir paket bisküvit 10 lira. Asıl büyük sıkıntı marketlerde. Şu an yani pazarlar olmasın millet açlıktan kırılır gibime geliyor. Örnek veriyorum, yani geçen hafta benim aldığım kağıt havlu o 16.50 idi. Kağıt havlu bir hafta içerisinde bitti. Aynı kağıt havlu 22.50. Yani bir hafta içinde Türkiye'de ağaç mı bitti? 6 lira birden zam. Bunun önü alınmıyor. Yoksa bakın şimdi çarşıyı pazarı dolaşın, 10 lira ile 15 lira arasındadır. En ucuz. Ama bu böyle uzun sürmeyecek yani. Bu kış bunun da faturası olacak. Şimdi meyve sebze fiyatları bu kış hepsi yükselecek. Asıl sıkıntı o zaman başlayacak.
Zam olunca biz de ürünümüzü satamıyoruz. Fazla da zaten para da kazanamıyoruz yani. Zam bence iyi bir şey değil. Herkesin bütçesini aşıyor.
Sizi etkiledi mi peki bu durum?
Tabii canım. Hepimizi etkiliyor. Nasıl sen alamıyorsan 2 kilo alıyordun, 1 kilo düşüyor. Bu sefer ben de fazla satamıyorum. Sürüm yapamayınca ben de evime fazla ekmek götüremiyorum yani. Zorlanıyoruz bu durumda.
Ya bizi etkiliyor tabii gelen masraflar, bir de artı masraflarımız da çok arttı. Bu sefer ne oluyor? Sirkülasyon yapamıyoruz. Mal daha az satılmaya başlıyor. Bu sefer bize yansıyor. Masraflar arttığı için biz de sıkıntı yaşıyoruz yani böyle.
Vallahi yani şimdilik görüyorsunuz yani mazottan dolayı mesela masraflar çok çok pahalı. Geçen senelere göre 50 liraya mazot hale gidip geliyorduk. Şimdi 300 liraya gidip geliyoruz. Yani bizi de çok etkiledi. Aynı şekilde poşet olsun, masrafımız olsun ki gelen zamlarda müşteri de yani fiyatlara çok tepkili. İşte olmuyor diye. Biz de hani müşteriye karşı hani mahcup oluyoruz. Hani şöyle söyleyeyim size. Üzümü alıyoruz 12-13 liraya, 15 liraya satıyoruz. Yani hem kar oranımız düşük hem de bu sefer müşteri bize karşı biraz şey oluyor. Bizi de hani biz de zor durumdayız. Müşteri de zor durumda çünkü alım gücü yok. Yani müşteride de alım gücü yok. Fiyatlar aldı başını gidiyor. Şimdi yarın öbür gün bir hafta sonra domates mesela duyumlara göre olacak kilosu 20 lira 25 lira. Şimdi tüm sebzeler öyle. Meyve 20 liradan aşağı meyve yok mesela. Yani o yüzden çok bir sıkıntı var yani esnaf adına. Bakmayın biz de yani zor çeviriyoruz yani.
Ya şimdi tabii ki masraflarımız arttı. Bu da ne oluyor? Vatandaşa yansıyor. Ama yine de işlerimiz güzel. Öyle abartılacak kadar bir sıkıntı yok.
Sizin işleriniz yolunda gidiyor yani.
Yani benim de ben bakıyorum esnafın da öyle kötü o kadar değil yani.
Herkesi etkiliyor.
Ama zam olmasa. Bana bak, zam olsun da vatansız dururuk, duramazık, aç dururuk. Anladın mı? Amerika'nın uşağı değiliz biz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Gidecek yerimiz yok. Bizim memleketimiz burası. Anladın mı? Bizi Amerika idare ediyor biliyorsun değil mi? Altın masa var, altında yılanlar. Hadi bir şey demiyorum daha.
Esnafı nasıl etkiliyor? Esnafı çok etkiliyor. Al bak, komşumla akşama kadar şunu satıyoruz. Atıyorum sana 50 liraya alıyoruz. 60'a satıyoruz. Hesapta 10 lira para kazandık. Bir hafta sonra aynı malı sattığımız paraya kendimiz alıyoruz. Bir tane aldığımız şu poşet, atıyorum işte 50 tane var bunun içinde. 7,5 liraya aldığımız poşet 25 lira oldu. İşte 100 lira gelen elektrik 300 lira oldu.
Esnafı daha çok masraflar arttı. Poşet fiyatları, ondan sonra mazot fiyatları bizi onlar daha çok etkiliyor. Mazot fiyatları %200, %300 artışı oldu. Poşet fiyatları da %100 arttı. Yani giderler çoğaldı. Meyve fiyatları çok zamlanmadı yani bu enflasyon oranında artış göstermedi. Yani köylü malı yine para etmiyor diyeyim. Genelde elma falan geçen sene 5 lira satıyorduk. Bu sene 10 lira oldu. Diğer sebze türü şeyler daha çok pahalandı meyveye göre.
Zamlar esnafı olumsuz etkiliyor tabii ki. Yani olumlu etkiliyor dersek çünkü tüketiciye yansıyor. Tüketiciye yansıdığı zaman bizi de etkiliyor işte ama ortalamasını bulmaya çalışıyoruz yani. Yani masraflar şu anda yani çok, kiramız daha artmadı mesela. Kira aynı. Mesela sadece asgari ücrette bir zam geldi. Ondan dolayı bir artış oldu. O da çok etkin, yani etkileyici değil yani. Kendi açımdan düşünüyorum. İyi yani. Biz ortalamayı bulmaya çalışıyoruz. Eski aldığımızı eski fiyattan satmaya devam ediyoruz. Yani biraz da esnaf hemen yani zam geldi, zam yapalım, zam yapalım dememeli bence. Biz öyle yapmıyoruz yani. Genellikle tüketiciyi, müşterimizi kollamaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Biz alırken zaten uygun almaya çalışıyoruz. Birinci elden alıyoruz, fabrikadan alıyoruz. Satarken de uygun satıyoruz. Enerjiye, doğalgaza zam geldiği için firmalar zama geçiyor. Zamlı aldık mı zamlı satıyoruz. Uygun aldığımız zaman uygun satıyoruz.
Gelen zamlar esnafı nasıl etkiliyor? Esnaf mal alıyor. Haftaya bir daha alacağız. Aynı fiyata alamıyoruz. Vatandaş alamıyor. Dolayısıyla bizi ve vatandaşı çok etkiliyor. Maliyetler %200 diyebiliriz yani. O şekilde yansıttılar. Bilemiyoruz gerçekliği ne kadar.
Genel zamlar esnafı pek etkilemez. Vatandaşı etkiler. Bunda da vatandaşın yapabilecek bir şeysi yok. Çünkü çiftçi mazot zam geldiği için çiftçi üretim yapamıyor. Yapamadığından dolayı bu otomatikmen insanlara yansıyor. Esnafa yansımıyor. Esnaf bunu 5 liraya alırsa 7 liraya satar. 2 lira karla satmak zorundadır. Neden 2 lira? Çünkü bunun poşeti de var, elemanı da var, yemeği de var, işçisi var, şu var, bu var derken 50 kuruş kazanır. Esnaf onun dışında hiçbir şey yapamaz.
Müşterilerde bir azalma var mı peki?
Var. İlla ki olur yani.
Çünkü yok. Asgari ücret bugün ne kadar yükselse o kadar da zam geliyor. Gelen zama karşı da ister istemez insanoğlu yani bundan etkileniyor yani. Yapabilecek bir şey yok yani. Ama dergelli insanlarımız kesinlikle yani sıfır. Yiyemiyor açıkçası. Gerçekten de yiyemiyor yani. Kiracı olan insanlar yiyemez. Ben şahsen kiracıyım. 4 tane çocuğum var. Geçinemiyorum. Geçiniyorum. Allah bereket versin ama başka insanlara baktığınız zaman mümkün değil. Geçinemez yani. Bu şekilde geçinemez yani.
Müşterileri de çok derinden etkiliyor. Yaklaşık yani 2 seneden beri süt ve süt ürünlerinde çok farklılıklar var, değişkenlikler var. Bunun da devam edeceği gözüküyor. Üretim olarak yeterli olmadığı için, maliyetler çok yüksek olduğu için, yem fiyatlarının özellikle çok artmasından dolayı çiftçiler, hayvancılar, besiciler bu işi yapmama yönüne, yani adam para kazanamamaktan, işte şey yapamamaktan dert yanıyor. Kesime ve kasaplara veriliyor. Bundan dolayı da süt ürünlerinde müthiş bir azalma oluyor. Şimdi geçen seneyle bu senenin, yani günümüz fiyatlarında %300'e yakın bir artış söz konusu. Bunu nasıl yaparlar, nasıl ederler bilemiyorum.